Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerin çok işe yarayacağını düşündüğüm bir içerikle karşınızdayım. Dilerseniz başlayalım. Arkadaşlar bugünkü konumuz vpn nasıl kurulur, nasıl bağlanır, nasıl şey yapılır onu öğreteceğim ben size. Evet arkadaşlar ilk olarak yapmamız gereken şey Google Play Store'a gitmek. Google Play Store'a gittik. Daha sonra arama yerine geliyoruz ve buraya yazıyoruz ki arkadaşlar. O neydi? Psiphon. Buraya Psiphone Pro yazıyoruz. Aratıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en üstte Psiphone Pro çıkıyor. Hemen bunu yükle diyerek telefonumuza indiriyoruz. Telefonumuza indirdikten sonra da VPN'imizi ücretsiz olarak kullanabileceğiz artık. Şimdi uygulama yüklendi. Hemen aç diyorum arkadaşlar. Aç dedikten sonra bakın aşağıda bağlantı sınırı falan filan yazıyor. Onlara çok takılmayın. Başlat butonuna basıyorum hemen sol aşağıdaki. Burada başlatıyor. Bekliyorum 5 saniye 10 saniye. Tabi orada reklam falan filan çıkıyor. Reklamın sesini kapatayım. Evet. Reklamı atlıyoruz arkadaşlar. Kapat diyoruz. Tamam diyoruz. Bu konumumuzu istiyor. Hemen izin veriyoruz. Daha sonra bağlantı simgemizi istiyor. Tamam diyorum. Yani bağlantı için izin istiyor daha doğrusu. Tamam dedikten sonra bu burada bizim için ayarlamayı yapıyor. Bakın şimdi bizim IP'mizin olduğu bölüme bizi yönlendirdi. Şunu alalım aşağı. Şimdi buradan hemen bu sekmeyi kapatıp yeni bir sekme açıyorum. Ve artık burada istediğim gibi gezinebilirim. Tabii ki de arkadaşlar bunu yaptığınızda sizin herhangi bir problem çıkabilir. Mesela işte Chrome izin vermiyor, diğer uygulamanın üzerinde kullan gibi bir ifade yer alırsa o zaman yapmanız gereken şey orada Google bölümünü bulup evet seçeneğini seçmek. Daha sonra da Google Chrome'a girerek istediğiniz her şekilde gezinebilirsiniz. Buraya istediğiniz siteye giriyorsunuz. Mesela diyelim ki biz şöyle bir şey yazdık ve burada işte ne bileyim şu site mesela açılmıyor. Yani rastgele bir site. Burası açılmıyor. Artık VPN'imiz sayesinde bu sitelere erişebiliriz arkadaşlar. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Tamam, okey abi, biz işimizi hallettik. Bizim işimiz bitti. Daha sonra biz bu uygulamayı işte durdurmak istiyoruz. Nasıl kurtulacağız? Arkadaşlar yapmamız gereken uygulamayı açıyoruz. Daha sonra durdur butonuna bir kere basıyoruz. Ve uygulamayı tamamen kapatıyoruz. Artık kendi internetimize döndük. VPN kullanmıyoruz. Abi tamam. Çok teşekkür ederiz. Biz bir de şey istiyoruz. Mesela biz bu uygulamayı bir kereliğine kullanıp sonra kaldırıp silelim atalım bir köşeye. Arkadaşım bu da çok basit. Lütfen burayı izle ve videonun altında bana, yani çünkü sürekli geliyor. Abi nasıl şey olacak, böyle böyle olacak, nasıl kaldırılacak falan. Arkadaşlar lütfen bu bölümü çok iyi izleyin. Şimdi ayarlar bölümüne gidiyorum. Tamam mı? Uygulamayı kaldırmak için. Ayarlar bölümüne geldikten sonra burada uygulamalara geliyorum. Tekrar uygulamalara tıklıyorum.
Burada bu ekranda benim uygulamalarım yükleniyor. Ben buradan en son indirdiğim Psiphon uygulamasını hemen kaldıracağım. Öncelikle onun için arıyorum bir. Evet, bir saatlik aramanın sonucunda bulduk Psiphon'u. Daha sonra arkadaşlar bakın burada depolama bölümüne geliyorum. Ön belleği siliyorum. Ön bellek silindi. Şimdi veri var. Veri de 4.5 GB'mış. Hemen onu da silelim. Ay pardon, megabaytmış. Daha sonra geri gidiyoruz ve gördüğünüz gibi uygulamanın bu ekranındayız. Burada zaten kaldır ibaresini görüyorsunuz. Buna bir tane tıkladığınız an tamam diyorsunuz. Ve bu uygulama artık telefonunuzdan tamamen siliniyor. Artık telefonunuzda böyle bir uygulama yok. Bu şekilde VPN'i tamamen ortadan kaldırabiliyorsunuz. Onun dışında başta da gösterdiğim şekilde Google Play'den yükleyebilirsiniz. Yükledikten sonra istediğiniz her türlü işinizi halledersiniz artık. İstediğiniz her türlü sitelere girebilirsiniz. Bugünkü anlatacaklarım bu kadardı. Umarım sizlerin işine yarayan ve sizleri bilgilendirebilen bir video olmuştur. İzlediğiniz için hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Lütfen sizler de benim emeklerimin karşılığı için o aşağıda güzel bir kırmızı buton var, abone ol falan yazıyor. O butonu kırın abi ya. Beni çok mutlu edersiniz. Evet, tekrar sağ olun. Hoşça kalın arkadaşlar.